Hep şiddet gösterdiler. Kabullenici davranışlarda bulunmadılar. Sen kendin olmaya çalıştığın zaman değer görmedin. Onun için annen babanı mutlu etmek için onların değer vereceği şeyleri yapmaya, başarılara imza atmaya kendini adadın. Yani kendin olmayı bıraktın. Çevrenin senden beklediği kişi oldun. Bu bedel de burada ödediğin bedelle mutluluk oldu ve özgürlük oldu ve iç huzuru oldu. İç huzurunu, mutluluğunu ve özgünlüğünü ve yaratıcılığını içindeki çocuğu öldürdün ve toplumun bir parçası oldun. Olgun bir birey oldun. Aslında yirmi beş yaşında ölmüş oldun. Ama ölmüş oldun yani. İçindeki tüm iyi şeyleri de öldürdün. O toplum sistemine entegre olmak için, o üniversiteye gidebilmek için, o bölümü kazanabilmek için, o liseye gidebilmek için, o dersi geçebilmek için, o işe girebilmek için kendi özgün doğana, kendine ihanet ettin. O kadar kendini zorladın, o kadar çalıştın. Hiçbir hedefler senin kendine, kendi içinden değer verdiği şeyler değildi. Hep toplumun sana çizmiş olduğu yoldu. Toplum senden güçlü olmanı istedi, statü elde etmeni istedi. Çevrendeki insanların beklentisi buydu, para kazanmandı, adam olmandı. Onların beklediği şekilde bir hayat yaşadın ama bunu yaparken hep kendinden ödün verdin. Hep kendine ihanet ettin. Hep kendi içindeki asiyi bastırdın. Hep bu aptal sisteme isyan eden tarafını hep yonttun. Niye? Hep adapte olman, hep onlar gibi davranman gerekiyordu ve de bu da dediğim gibi bu bastırılmışlıkta öfkeyle, cinsel fantazilerle açığa çıkıyor. Yani bu toplumun baskısını e, iliklerine kadar hissediyorsun ve bu içindeki toplumun yaratmış olduğu ses, vicdan dediğimiz, yargı dediğimiz içindeki o suçlayıcı süperego sürekli seni e, yargılayan, içindeki vicdansızca değerlendiren bir içindeki aslında ses. Bunu yaratan da toplum. Senin iç dürtülerini, iç isteklerini, hayallerini bastırıp egonda dediğim gibi bu idinle, süperegon yani toplum baskısıyla gerçek benliğin, gerçek doğan içindeki hayvan arasındaki baskı arasında egonda sürekli e, manage, bunların ikisini yönetmeye çalışan bir mekanizma egon. Tabii bu bir psikolojik e, anlatıma göre bu şekilde böyle. Bu egoda hep toplum baskısıyla iç dinamiklerini, dürtülerini, dengesini sağlamaya çalışan benliğin hep iç dürtülerini bastırmaya, hep isteklerini, hep hayallerini bastırmaya, öfkeni, e, üzüntünü, kederini, işte hıncını, nefretini hep bastırmaya itti seni hayatın boyunca. Hep toplumun kabul edeceği davranışlara, toplumun kabul edeceği tepkileri vermeye seni itti. Hep sürü olmaya itti. Toplum baskısı ve de bu dediğim gibi bastırılmış kişilik bir yerde patlıyor. Yani bir yerde o dürtülerin tüm hayatını yönetiyor. Bir yerde bir yere geldiğin zaman bu içindeki bastırılmışlık ve çürümüşlük açığa çıkacak ve açığa çıktığı zaman ya birine zarar vereceksin, ya birinin hayatının içine edeceksin, ya kendi hayatının içine edeceksin. Yani bu çürümüşlüğün içindeki kötülüğü, içindeki yoğun duyguları bastırmak yerine anlamlandırmak, ifade etmek ve ehlileştirmek gerekiyor. Onları kullanmak gerekiyor. Bu bastırılmışlık çünkü dediğim gibi İki taraflı ucu, mıknatısın bir tarafı pozitifken bir tarafı negatif olduğu gibi iyi taraflarından da ödün vermene, iyi bir kişi olmana da engel oluyor. Bu kötü taraflarını inkar etmen, kötü taraflarını bastırman. Ve bunu yaparken dediğim gibi toplum bize şey yapıyor. Bunu yapmaya. Ve aynı zamanda kıyasın bir diğer sebebi de memeli beynimiz. Sürekli kıyasla, domine olmaya çalışmakla, hep üstün çıkmaya çalışmakla. Ya bunlar hep ilkel dürtülerimiz. Bunlar ehlileştirilebilir. Eğitimle, bilgiyle de- değiştirilebilir.